Bilgi ağacı kıskançlığın belirtilerini sunar. Kıskançlık, hayatlarımıza ve ilişkilerimize gizlice girebilen, güvensizlik, kırgınlık ve hatta öfke duygularına neden olabilen karmaşık bir duygudur. Kıskançlık belirtilerini tanımak önemlidir çünkü bunlar, refahımız ve ilişkilerimizin dinamikleri üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir. Bu videoda kıskançlığın ince işaretlerini keşfedip bu güçlü duyguya ışık tutacağız. Aşırı karşılaştırmalar. Kıskançlığın belirgin işaretlerinden biri sürekli karşılaştırmadır. Kıskanç kişiler sıklıkla kendilerini, kendi başarılarını, sahip olduklarını veya ilişkilerini başkalarınınkilerle karşılaştırırken bulurlar. Bu, yetersizlik duygusuna ve başkalarının sahip olup kendilerinde olmayan şeylerle meşgul olmasına yol açabilir. Güvensizlik ve şüphe. Kıskançlık çoğu zaman güvensizlik ve şüphe ile birlikte gelir. Kıskanç olan biri, partnerinin faaliyetleri, arkadaşları veya başkalarıyla olan etkileşimleri konusunda aşırı endişe duyabilir. Sahiplenici davranışlar sergileyebilir, sürekli partnerinin telefonunu veya sosyal medyasını kontrol edebilir ve masum eylemleri şüpheli olarak yorumlayabilirler. Pasif-agresif davranmak. Kıskanç bireyler duygularını açıkça ifade etmek yerine pasif-agresif davranışlara başvurabilirler. Kıskançlık veya kızgınlık duygularını dolaylı olarak iletmeye çalıştıklarından, küçümseyici sözler, alaycılık ve ince küçümsemeler yaygın bir olay haline gelebilir. Aşırı korumacılık. Kıskanç olan bireyler sıklıkla sevdiklerine karşı aşırı korumacılık belirtileri gösterirler. Partnerlerinin başkalarıyla etkileşime girmesini veya bağımsız faaliyetlerde bulunmasını engellemek amacıyla kontrol edici davranışlar sergileyerek aşırı sahiplenici olabilirler. Bu aşırı korumacılık, kendilerine ait olarak algıladıkları şeyleri kaybetme konusundaki derin korkularından kaynaklanıyor olabilir. Övgü veya desteğin sakınılması. Kıskanç insanlar başkalarının başarılarını gerçekten övmekte veya desteklemekte zorlanabilirler. Başkalarının başarılarını veya iyi şanslarını kutlamayı zor bulabilirler çünkü bu, kendilerinin algıladıkları yetersizliklerinin acı verici bir hatırlatıcısı olur. Bunun yerine samimiyetsiz iltifatlarda bulunabilir veya başkalarının başarılarını küçümseyebilirler. Olumsuz benlik imajı ve kendini başkalarıyla karşılaştırma. Kıskançlık çoğu zaman altta yatan düşük özdeğer veya güvensizlik duygularından kaynaklanır. Kıskanç bireyler olumsuz bir öz imaja sahip olabilirler ve kendilerini sürekli olarak başkalarıyla olumsuz bir şekilde karşılaştırabilirler. Karşılaştırmalar kıskançlık ve kendinden şüphe duyma duygularını güçlendirdiğinden, bu bir kısır döngü yaratabilir. Sürekli güvence ihtiyacı.
Kıskançlık yaşayan insanlar partnerlerinden veya arkadaşlarından sürekli güvence almak isteyebilirler. Güvensizliklerini ve değiştirilme ya da gözden kaçırılma korkularını hafifletmek için onaylanma ararlar. Ancak bu sürekli güvence ihtiyacı zamanla ilişkileri zorlayabilir. Terk edilme korkusu. Kıskançlığın kökeni çoğu zaman terk edilme korkusundan kaynaklanır. Kıskanç bireyler, başkalarının onları terk edeceğine ya da onlara ihanet edeceğine dair temel bir inanca sahip olabilirler. Bu da partnerlerini ya da sevdiklerini kontrol etme ve sahip olma konusunda yoğun bir arzuya yol açabilir. Başarılı insanlara karşı kızgınlık. Kıskançlık, başarılı bireylere karşı kırgınlık duygularına yol açabilir. Kıskanç bireyler, başkalarının başarılarına hayran olmak ve onlardan öğrenmek yerine, olumsuz duygular besleyebilirler. Başarılı insanları tehdit olarak görebilirler veya başarılarını kıskanabilirler, bu da toksik bir bakış açısına neden olabilir. Duygusal değişkenlik. Kıskançlık duygusal dalgalanmalarda kendini gösterebilir. Kıskanç bireyler öfke ve hayal kırıklığından üzüntü ve güvensizliğe kadar uzanan yoğun ruh hali değişimleri yaşayabilir. Bu duygusal iniş çıkışlar ilişkileri zorlayabilir ve sağlıksız bir ortam yaratabilir. Kıskançlığın işaretlerini tanımak, kendi farkındalığımız ve sağlıklı ilişkiler kurmamız için çok önemlidir. Kıskançlığı kabul edip ele alarak özgüven, güven ve daha olumlu bir bakış açısı oluşturmaya çalışabiliriz. Kıskançlık kronik bir sorun haline gelirse, bir terapistten veya danışmandan destek almak, bu güçlü duygunun karmaşıklıklarını aşmak için yararlı stratejiler ve rehberlik sağlayabilir. Unutmayın, kıskançlığı anlamak, kendimizi onun pençesinden kurtarmanın ve daha mutlu, daha tatmin edici bağlantılar kurmanın ilk adımıdır. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olun. Bildirimler için zil simgesine basmayı unutmayın.